Kur'an'da içki içmek haramdır demez. Nüzul sebebine bakıldığında ayetin ve yine ayete bakıldığında sana içkiden sorarlar. Buradan anlıyoruz ki içki hakkında sorular sorulmuş. Hadislere bakıldığında soruyu soran kişi Ömer. Ömer de alkol tüketen bir insan. Soruyor, içki içmeli miyiz içmemeli miyiz? Yani bunun zararı faydası nedir? Peygamber de ben bilmem Allah bilir bekleyelim diyor. Kısa süre sonra vahiy geliyor. De ki onda fayda vardır. Evet ama zararı daha çoktur. Sakının. Necistir diyor, bak pis bir şeydir. Faydalıdır ama za- zararı daha fazla. Haramdır yok. Asla ağzına sürme yok. Böyle bir ayet yok. Bu daha sonra fıkıhla kaidesi belli olmuş bir şey. İlim adamları, bir takım din uzmanları, hukukçular kalkıyorlar. Sonuçta pisse Allah zararı daha fazla diyorsa tüketmeyelim diyorlar ve yasak koyuyorlar. Haram değil normalde. Bu yüzden de Osmanlı'da ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında haram değil benim kendi zevkime kalmış, günahı benim, sevabı benim diyerek, ben sarhoş olmuyorum zaten diyerek birkaç kadeh içmişler, yani bunu normal karşılamışlar.